Evet, test on sekiz ilk sorumuz. Saatte on iki kilometre hızla giden bir araç eğer on beş kilometre hızla gitmiş olsaydı hedefine bir saat daha erken ulaşacaktı. Buna göre bu aracın hedefiyle arasındaki uzaklık başlangıçta kaç kilometredir? Şimdi şu araç, şu da aracın gideceği hedef. Saatte on iki kilometre hızla gidiyormuş. Deniyor ki eğer on beş kilometre hızla gitmiş olsaydı bir saat daha erken ulaşacaktı. Şimdi on iki kilometre hızla giderken T saatte hedefine ulaşmış olsun. O zaman ben bu yol uzunluğunu hesaplayabilirim. T cinsinden bu mesafenin on iki çarpı T olduğunu söylerim. Yol eşittir hız çarpı zamandan. Şimdi deniyor ki bu araç on iki T'lik mesafeyi saatte on beş kilometre hızla gitseydi bir saat daha erken e, ulaşacaktı. Ne demek o? Saatte on beş kilometre hızla T eksi bir saat boyunca gittiği zaman aldığı yol neymiş? on iki T'ymiş. Yani kuracağım denklemle on beş çarpı T eksi bir eşittir on iki çarpı T. Bunu dağıtayım. on beş çarpı T eksi on beş eşittir on iki T. on iki T'yi sol tarafa aldım. üç T eşittir on beş. Buradan T eşittir beş olarak buldum. T'yi beş bulursam bana ne soruluyordu? Hedef ile araç arasındaki uzaklık, yani on iki T soruluyor. T yerine beş yazarsam on iki T dediğim şey on iki çarpı beş altmış olur. İlk sorumuzun cevabı D seçeneği olacak. Evet, ikinci sorumuz. Aşağıdaki birim kareli düzlemin A ve B noktalarında bulunan iki cisim aynı anda hareket etmeye başlamış ve aynı anda C noktasına varmıştır. A'dan hareket eden cismin saniyedeki hızı on iki milimetre olduğuna göre B'den hareket eden cismin saniyedeki hızı kaç milimetredir? Şimdi A'daki cismi şöyle gönderelim C'ye. B'deki cismi de şöyle gönderelim. Burada işte birim kareli düzlemden şunları görmem gerekiyor. Yani minikten bir geometri var işin içinde. Ee, hareket doğrusal olacağı için şu parça uzunluğu kök beş, şu parça uzunluğu da kök beş. B'den gittiği zaman da şu parçaların her biri, Pisagor'dan buluyorum bunu, kök beş, kök beş, kök beş. Bu parça uzunlukları eşit. Yani bir tanesi iki kök beş, bir tanesi üç kök beş. Buna iki K, üç K desem Yol uzunluklarının oranı iki bölü üçmüş. Aynı sürede alınan yol uzunluklarının oranı hızlar oranına eşit olur. A'dan hareket eden cismin hızı demek ki iki V iken B'den hareket eden cismin hızı üç V imiş. Bunlar hızlar oranı. Soruda deniyor ki iki V on iki. iki V on iki ise V'yi altı bulurum. V yerine altı yazar. üç V'yi de on sekiz bulurum. E, benden istenen şey on sekiz olacak. Cevabımız D seçeneği. Bir yandan cevaplara da kontrol edeceğim. Denizli, Denizli bir iki. Üçüncü sorumuz. Işığın boşluktaki hızı saniyede üç yüz bin kilometredir. Bu yaklaşık iki yüz doksan sekiz bin gibi bir şeydi. Ee, çok milimetrik yuvarlayarak söyledim ben bunu. Hani hesapların rahat olması için. Dünyanın güneşe olan uzaklığı yüz elli milyon kilometredir. Yukarıdaki verilere göre güneş söndükten yaklaşık ne kadar süre sonra dünyaya gelen güneş ışınları biter? Şimdi şu güneşimiz, güneş çok uzaklarda olduğu için söndüğünden ne zaman haberimiz oluyor? Şimdi güneş ışınları buradan çıkıyor, dünyaya doğru ilerliyor. Şu da dünyamız. Ee, nasıl ilerliyor bu? Saniyede üç yüz bin kilometrelik bir hızla. Onu şöyle yazalım. Bir saniyede üç yüz bin kilometre hızla gidiyormuş güneş ışınları. Şimdi yüz elli milyonu orantı kurarak elde edeceğim. İkisinin yanına da üç sıfır koyarsam bin saniyede üç yüz milyon kilometre yol kat eder güneş ışını. yüz elli milyon kilometre için bunu ikiye böleceğim. beş yüz saniyede yüz elli milyon kilometre yol kat eder. Şimdi buradaki güneş ışını çıktı. beş yüz saniye sonra dünyaya ulaştık. Şimdi güneş söndükten sonra bizim ne zaman haberimiz olur? beş yüz saniye sonra haberimiz olur. Çünkü güneş sönse bile güneşten çıkan son ışın dünyaya beş yüz saniye sonra ulaşacağı için bizim bu olaydan beş yüz saniye geç haberimiz olur. Soru bize şunu soruyor. beş yüz saniye yaklaşık olarak ne kadar e, süre eder? İşte sekiz dakika, seksen saat, doksan gün, üç hafta, iki yıl gibi seçeneklerimiz var. beş yüz saniyeyi dakikaya çevirmek için ben altmışa böleyim. beş yüz bölü altmış, e, sıfırlar gider. elliyi altıya böleceğim. E, yedi kere altı kırk iki. sekiz kere altı kırk sekiz. iki kaldı. yirmi de altı, e, üç kere var. sekiz virgül üç dakika imiş. Şimdi bunu yuvarlayacağım. Seçeneklerden uygun olanı işaretleyeceğim. Yaklaşık işte sekiz dakika sonra olduğunu görüyorum. Hani seksen saat doksan gün hiç alakasız. Yani.
Cevabımız A seçeneği olacak. Evet, üçüncü soru. Dördüncü sorumuz. Şekildeki A noktasında bulunan fare ile B noktasında bulunan kedinin saniyedeki hızları sırasıyla on iki ve on beş metredir. Bunun hızı on ikiymiş, bunun hızı on beşmiş. Fare L doğrusu boyunca ok yönünde kaçmaya başladığı anda kedi fareyi kovalamaya başlıyor. <clears throat> Başlangıçta kedi farenin yüz seksen metre uzağında olduğuna göre, yani şu mesafe yüz seksen metreymiş. Kedi bu fareyi en az kaç saniyede yakalar? En azın altı çizili olmalıydı. Buraya bir düzeltme ekleyeyim. Kitap henüz basılmadığı için. Şimdi sorumuzu çözelim. Kedinin fareyi en kısa sürede yakalaması için, normalde kedi sürekli gerçek olsa bu fareye doğru koşar, şöyle bir yay çizer, şuralarda bir yerde yakalamış olsun, fareyi böyle yakalar. Ama e, bunun sürenin en kısa olması için kedinin hareketinin doğrusal olması gerekiyor. Kedi dümdüz gitti, fareyi tam şu noktada yakalamış olsun. Farenin hızı on iki olduğu için ben buraya on iki T dersem, yani şöyle söyleyeyim aslında, T saniye sonra, şimdi farenin e, saniyedeki hızı on iki, T saniyede on iki T kadar yol gider. Kedi T saniyede on beş T kadar yol gider. Zaten bize T kaçtır diye soruluyor. E, işim tamam benim. E, birimi de metre. E, Pisagor'dan üç dört beş üçgeninden bu dokuz on iki on beş üçgeni olacak. Burası dokuz T olacak. dokuz T yüz seksen olarak verilmiş. T kaçtır o zaman? yüz seksen bölü dokuzdur. on sekiz bölü dokuz iki olduğu için bu kedi fareyi yirmi saniyede yakalar. Yani en kısa, en az yirmi saniyede yakalar. E, zikzak çizerek koşsaydı daha uzun sürede yakalayacaktı. Dördün cevabı E seçeneği olacak. Evet, beşinci sorumuz. Dikdörtgen biçimindeki bir bilardo masasının B köşesinde duran topa vurulduğunda top A D bandı ile eş açılar yaparak sekiyor. Yani falsosuz vurulmuş e, bilardo topuna ve C D bandının tam ortasına çarpıyor. Bu şu demek, top geldi, tam şuradan vuruldu, buraya çarptı, geldiği açıyla geri yansıdı. Ee, hani ışığın aynada yansıması gibi minimum maksimum problemlerinde analitik geometrinin aslında bilinen bir soru tipiydi bu. C D bandının tam ortasına çarptı. Şimdi topun aldığı yola e, bir bakalım ne kadar e, yol kat etmiş. Önce bu kırmızı çizginin, hani şu kırmızı çizginin uzunluğunu bir hesaplayalım. Bunun için bizzat Ceran teoremini kullanacağım ben.
Yatay yönde alınan yol, düşey yönde alınan yol ve bunlara Pisagor yapacağım. A B yüz seksen santimetreymiş. Burası yüz seksen. O zaman buralar doksan doksan. B C üç yüz altmış imiş. Şimdi onu nasıl göstereyim? Başka bir renkle göstereceğim. Morla göstereyim. Top şu hareketi yaparken A B boyunca, hani bunu şöyle yapacağım daha iyi anlaşılması için. Şu iki kırmızı çizgi arasındaki mesafeyi, yani yatay yön, düşey yönden bunu kastediyorum, ne kadar gitmiştir? Şimdi buraya çarptığı anda ne kadar gitti? Bir yüz seksen ilerledi. Buraya çarptığı anda ne kadar gitti? Bir doksan ilerledi. Totalde bu iki kırmızı çizgi arasındaki mesafe bir yüz seksen gitti, doksan gitti. İkisini topladım. iki yüz yetmiş santimetre yol gitti. Aynısını diğer yön için yapacağım. Hani yatay yön, düşey yön manasında söylüyorum. Düşey yönde de topun hareketi şu. Tek parça yeşilden yeşile. Buradan geldi, burada çarptı. Şura hareket noktası, şura bittiği nokta. E, şu istikamette ne kadar yol gitmiş oldu? üç yüz altmış santimetre yol gitmiş oldu. Şurası topun aldığı toplam yolun uzunluğu. Şimdi bunu hesaplayalım Pisagor'dan. Sadeleştirme yapacağım. E, doksanla sadeleştireyim ben bunu. Burası üç olur. Burası dört olur. E, dokuz kere dört otuz altı. üç dört beş üçgeninden burası beştir. Sağdaki üçgen soldaki üçgenin doksan katı. O zaman bu uzunluk doksan ile beş çarparım, dört yüz elli santimetre olarak bulurum. Top toplamda sabit bir hızla, bir yandan e, şunu hatırlatmamda fayda var. Hareket problemlerinin en başında bahsi geçen hareketlerin sabit hızla doğrusal olarak hareket ettikleri falan falan kabul edilecektir diye önemli notumuzu düşmüştük. Bunu testlerin tamamı boyunca aklınızdan çıkarmıyorsunuz. Ya tüm soruları buna göre çözüyoruz. E, aksi halde matematiksel çözüm yapmamızın imkanı olmuyor çünkü. Top şimdi dört yüz elli santimetrelik yolu sabit bir hızla kendisine vurulduktan beş saniye sonra C D bandına çarptığına göre dakikadaki hızı kaç metredir? Bu top beş saniyede dört yüz elli santimetre yol alıyor. Şimdi beş saniyede dört yüz elli santimetre yol alıyor. bir dakikada e, ne kadar yol alır? bir dakika dediğim şey ne? altmış saniye. Şimdi beş saniyeden altmış saniyeye geçiş yapmam için e, aslında on iki ile çarparak yapabilirim de kırk beş ile on ikiyi çarpmak biraz zahmetli olacak. Önce bunu bir beşe böleyim ben. bir saniyede doksan santimetre yol gidiyor e, bu top. Bir saniyede doksan santimetre yol gidiyor ise, bir saniyede doksan santimetre yol gidiyor ise altmış saniyede e, dokuz kere altı elli dört olacak. elli dört çift sıfır santimetre kadar yol gider. altmış saniye dediğim şey bizzat bir dakikadır. beş bin dört yüz santimetre de iki sıfırını silerim. elli dört metredir. Dakikada bir dakikada elli dört metre gittiğine göre bu topun dakikadaki hızı elli dört metre olacak. Cevabımız D seçeneği. Evet, beş Denizli. Altıncı sorumuz. Bir dalgıcın suya dalarken ve sudan çıkarken dakikadaki hızları sırasıyla otuz ve altmış metredir. Bu dalgıcın tüpünde yetmiş beş dakika yetecek kadar oksijen bulunduğuna göre dalgıç en çok kaç metre derine dalıp daldığı yerden geri çıkabilir? Şimdi şu dalgıcımız, şöyle bir su görseli çizeyim. Şu suyun içi. Dalgıç burada. Şimdi dalarken yavaş hareket ediyor, çıkarken hızlı hareket ediyor. Bunu nasıl söyleyeceğim? otuz ve altmış metre olduğuna göre hızlar oranı yol uzunluklarının oranına eşit olduğuna göre bu dalgıcın dalarkenki hızı V iken çıkarkenki hızı iki V. V hızıyla dalıyor, iki V hızıyla çıkıyor. O zaman dalış yaptığı süre çıkış yaptığı sürenin iki katına eşit olur. Hani yol ve hız, yol eşittir hız çarpı zaman olduğu için yol ve hız doğru orantılı, hız, hız ve zaman ters orantılı. Bu çıkarımlarda bulunabilirim. Şimdi bu yetmiş beş dakikayı e, hani T iki T şeklinde üç parçaya bölersem, üçe bölersem yirmi beş bulurum. yirmi beş dakikalık kısmı ve elli dakikalık kısmı diye ikiye ayırdım ben. Böylece daha rahat çözeceğim. Yani denklem yazmama ihtiyaç kalmayacak. Dalması elli dakika sürmüş, çıkması yirmi beş dakika sürmüş. Evet, e, dalarkenki e, mesafe elli V, çıkarkenki mesafe de elli V. Şimdi ne anlıyorum ben buradan? Suya dalarken, sudan çıkarken hızları otuz ve altmış metreymiş. otuz metre mi bunun hızı? Bir dakikada. Bir dakikada otuz metre derine dalıyor imiş. elli dakika boyunca dalarsa elli dakikada ne kadar dalar? E, orantı kuracağım. otuzu elli ile çarpacağım. beş kere üç on beş. bin beş yüz metre derine dalar. E, bin beş yüz metre sorumuzun bizzat cevabıdır. Bu bin beş yüz metreden tekrardan yirmi beş dakika sonra geri çıkabilir. Çünkü hızlar oranı bire iki olduğu için. E, cevabımız D olacak.
Yedinci sorumuz. A ve B şehirleri arasındaki uzaklık, uzaklık üç yüz elli beş kilometredir. Bu iki şehir arasındaki yolun bir kısmı toprak, bir kısmı asfalttır. Toprak yolda otuz kilometre bölü saat, asfalt yolda seksen kilometre bölü saat hızla giden bir araç A'dan B'ye altı saatte varmıştır. Yukarıdaki verilere göre toprak yolun uzunluğu kaç kilometredir? Bu soruda denklem yazmadan farklı bir test tekniği göstermek istiyorum. Aslında birkaç kez, e, değinmiştim. Kitap boyunca toplamda üç veya dört kez bu test tekniğini kullanacağım. Hani şu, şimdi, e, prototip bir çizim yapayım. A ve B şehirlerini çizdim. Şurası asfalt yol, bilmiyoruz ne kadar olduğunu. Hangisi kısa hangisi uzun onu da bilmiyoruz. Burası da toprak yol. Şimdi e, toprak yolda saatteki hızı otuz kilometre, haliyle biraz yavaş. Asfalt yolda da saatteki hızı seksen kilometre olan bir aracımız var. Bu yolun tamamı üç yüz elli beş kilometre imiş. Ve toplam altı saat sürmüş A'dan B'ye gidiş, gidiş süresi. Toprak yolun uzunluğu. Şimdi seçeneklerden iki denemede ben bu soruyu çözebilirim. İki denemede çözmek ne demek? Hani hepsini tek tek denemek değil. Şimdi B seçeneğini deniyorum önce. Eğer sağlıyorsa işaretliyorum. Sağlamıyorsa cevap bundan ya daha büyüktür ya da daha küçüktür diye teşhis edebiliyorum. Küçükse altmışı denemeden cevap altmıştır diye işaretleyebiliyorum. Eğer değilse D'yi deniyorum. D sağlıyorsa D'dir, küçükse C'dir, büyükse E'dir deyip iki denemede yani B ve D seçeneklerini deneyerek soruyu çözebilme imkanım var. Şimdi deneyelim. yetmiş beşi deniyorum. Şansına belki de budur, bilmiyorum. Şimdi toprak yolun uzunluğu yetmiş beş kilometre ise tamamı üç yüz elli beşte, üç yüz elli beşten yetmiş beşi çıkarırsam iki yüz seksen. Doğru yaptım mı? iki yüz seksen, yetmiş beş daha. Evet, iki yüz seksen olur. Şimdi süreyi hesaplayacağım. yetmiş beş bölü otuz burada geçen süre. Yani, e, yirmi beş bölü on. İki buçuk saat. Şu mesafe iki buçuk saatte gidiliyormuş. Tamam. Diğerini hesaplayalım. iki yüz seksen bölü seksen. O da yirmi sekiz bölü sekizdir. on dört bölü dörttür. yedi bölü ikidir. Burayı da üç buçuk saatte almış oldu. İşte üç buçuk, iki buçuk daha üç, dört, beş, altı.
İşte şans, e, ilk denemede buldum. Cevabımız B olacak. Şimdi sağlamamış olsaydı, bu topladığım şeyden cevap yedi çıkmış olsaydı, hani şu üç buçuk iki buçuk değil de farazi konuşuyorum, burası dört buçuk çıkmış olsaydı yedi bulacaktım. yedi demek şu demek, sürenin kısalması gerekiyor demek altı saat. Sürenin kısalması için asfalt yolun daha uzun olması lazım, toprak yolun daha kısa olması lazım. O zaman cevap A'dır deyip A'yı işaretleyecektim. Aksi halde D'yi deneyip ona göre cevap e, verecektim. Cevabımız B seçeneği. Normal denklemin çözümü için de yüzeysel hızlıca şöyle bir söyleyeyim. E, burayı T bir sürede gitmiş olsun. Burayı T iki sürede gitmiş olsun. Elimde benim şöyle bir denklem var. Şuraya yazacağım. T bir artı T ikinin standart adi çözüm bu. altı olduğunu biliyorum. Soruda verilmiş. İkincisi seksen T bir artı otuz T iki. seksen çarpı T bir artı otuz çarpı T iki eşittir üç yüz elli beş kilometreymiş. E, iki bilinmeyenli iki denklemi çözerek e, cevabı zaten bulabiliyordum. Evet. yedi Bursa. sekiz. YouTube videolarındaki oynatma hızı videonun bitiş süresiyle ters orantılıdır. Örneğin otuz dakikalık bir video bir buçuk kat oynatma hızı ile yirmi, iki kat oynatma hızı ile on beş dakikada seyredilebilir. Evet, e, gerçekte de böyle. YouTube videolarında böyle bir e, oynatma hızı ayarı var. Yusuf kırk beş dakikalık bir YouTube ders videosunun bir kısmını iki, kalan kısmını da bir buçuk kat oynatma hızı ile seyrederek videoyu yirmi yedi dakikada bitirmiştir. Yusuf bu videonun kaç dakikalık kısmını iki kat hızla seyretmiştir? Şimdi videonun şu tamamı. Bunu yol gibi düşünelim. Bir kısmını tamamı kırk beş dakikalık videoymuş. Aslında bu da tam e, az önce söylediğim test tekniğine çok uygun. Yani e, B'yi deniyorum. kırk beş dakikalık bir YouTube videosu. Şurası on beş dakikalık kısmı, şurası otuz dakikalık kısmı. Bakın şimdi ne kadar rahat edeceğim. E, kırk beş dakikalık bir kısmını iki. Kaç dakikalık kısmını iki kat hızda seyretmiştir? B'yi deniyorum. on beş dakikalık kısmını iki kat hızda seyretmişse burayı yedi buçuk dakikada bitirir. otuz dakikalık kısmını bir buçuk kat oynatma hızıyla e, seyrederse e, iki bölü üçte çarpmam gerekiyor bunu e, süre olarak hesaplamam için. yirmi e, dakikada bitirir. İkisini topladım, yirmi yedi buçuk buldum.
Normalde ne kadar sürede bitirmiş Yusuf bunu? yirmi yedi dakikada bitirmiş. Şimdi yirmi yedi buçuk buldum ben. Bunun yirmi yedi olması gerekiyor. yirmi yedi olması için ne olması lazım? Sürenin kısalması lazım. Sürenin kısalması için, hani toplam sürenin şu değerin küçülmesi için iki kat oynatma hızının daha fazla olması lazım. E şimdi yirmi dördü deneyeceğim. Cevabın A ve B olmadığı anlaşıldı. Denizli'yi deniyorum. Şimdi yirmi dört dakikalık kısmını e, iki kat oynatma hızıyla seyretti. kırk beşten yirmi dördü çıkardım. yirmi bir dakikalık kısmını da bir buçuk kat oynatma hızıyla seyretti. Burayı on iki dakikada tamamlar. Burayı iki bölü üç ile çarpacağım. on dört dakikada tamamlar. on iki, on dört daha yirmi altı buldum. E bu sefer de sürenin artması lazım. Demek ki cevap D değil, E değil. yirmi dörtten küçük olacak. on sekizmiş. Yani şöyle söyleyeyim. on sekiz dakikalık kısmı kırk beşten on sekizi çıkarıyorum. E, yirmi yedi dakikalık kısmı burayı iki V hızla seyrettiği için süre yarıya düşecek. dokuz olacak. Burayı bir buçuk kat hızla seyrettiği için iki bölü üç ile çarpacağım. E, on sekiz dakikada seyredecek. Toplam evet on sekiz artı dokuz yirmi yedi yapacak. Sağlamasını da yapmış oldum. Cevabımız C. E, normal çözümü nasıl olacaktı? Birine V diyecektim. Birine e, iki bölü üç V diyecektim. Bu bir yöntem tabii. Hani t dakikalık kısmı bir de kırk beş eksi t dakikalık kısmı. T dakikalık kısmını iki V hızıyla seyrederse t çarpı bir bölü iki kadar sürede seyreder. Bunu kırk beş eksi t çarpı iki bölü üç sürede seyreder. Bu ikisinin toplamı kaç olacakmış? yirmi yedi olacakmış. Şimdi aranızdan bazıları için bu denklemi yazmak e, biraz e, zahmetli olabilir ama şimdi zayıf profilde bir öğrenci hayal ediyorum. Ee, seçenekleri deneyerek fazla süre kaybetmeden ve hatta şu denklemi yazıp çözme süresinden daha kısa, daha kısa sürede e, cevabı bulabiliyorsunuz. Buradaki olay şundan kaynaklanıyor. Bir sorunun seçeneklerinin verilip sorulmasıyla seçeneksiz sorulması aynı şey değildir. Seçeneklerin verilmesi elinizi çok güçlendiriyor. Ya seçenekli olan bir test, bir deneme sınavındaki soruyu böyle çözebilirsiniz. Tabii bu e, beş seçenekli sorular için geçerli bir yöntem. Böyle böyle hani zayıf öğrenciyseniz böyle başlayıp daha sonra denklem kurma faslına yavaş yavaş geçebilirsiniz. Devam edelim. sekiz Ceyhan. Dokuzuncu sorumuz. Şekildeki A, B ve C noktalarından üç araç aynı anda belirtilen yönlerde hareket etmişlerdir. Hareket etmeye başlamışlardır. Bunu şöyle düzelteyim. Hareket etmeye başlamışlardır.
Bazı cümleleri tırmaladıkça düzelteceğim bunu. Şimdi devam edelim. A'dan hareket eden aracın ayrı ayrı diğer iki araca olan uzaklıklarının zamana bağlı değişimini gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Evet, iki tane grafiğimiz var. Biri kırmızı, biri mavi. E şimdi A'dan hareket eden aracın B'ye mesafesi, hani B'ye olan uzaklığı daha kısa olduğu için şu kırmızı A ile B arasındaki uzaklığı temsil ediyor. E, C'ye olan uzaklığı daha fazla olduğu için ki buradaki mesafe daha fazla, şu da A ile C arasındaki uzaklığı temsil ediyor. Verilmeden, hani hangisinin hangisi olduğu verilmeden bunu ben anlayabiliyorum. Şimdi A'dan hareket eden aracın hızına e, V A diyelim, B'denkine V B diyelim, C'den hareket edene de V C diyelim. B ve C'den hareket eden araçların hızları eşit olduğuna göre V B, V C demeyeceğim bunlara, V V diyeceğim. Şuna da hatta V üssü diyeyim. A ile B arasındaki e, hesabı yaparken, iki araç arasındaki mesafeyi hesaplarken süre bazlı, hani karşılaşma bazlı ortak hız e, V üssü artı V oluyor. A ile C arasındaki e, bu iki aracı hesaplarken de yine birinin hızı V üssü, diğeri V olduğu için ortak hız yine V üssü artı V oluyor. Yani aslında e, hızlarını eşitmiş gibi düşünebilirim. Dolayısıyla A ile B arasındaki mesafe ne zaman sıfır olmuş? sekiz e, dakika sonra sıfır olmuş. Şu mesafe sekiz dakikada gidilmiş. A ile C arasındaki uzaklık ne kadar sürede sıfır olmuş? on iki dakikada bu mesafe dört. Ya onu daha düzgün çizeyim. Şurası A noktası, şurası B noktası, şurası C noktası. E, şu mesafe sekiz dakikada, şu mesafe dört dakikada alınıyormuş. Ayrıca hızlar eşit olduğu için buradaki açılar da eşit olacak. Aslında e, bu hiç hız olayına girmeden <laughs> geometrideki benzerlik. Şuna teta desem tan teta'dan cevabı hemen bulurum. E, nasıl bulurum? E, on iki bölü sekiz tan teta'dır ya da paralellikten e, Thales teoreminden de çözüm yapabilirim. Burada e, ikiye bir oranı var. Burada da ikiye bir oranı olacak. Burası on iki ise bu mesafe altı olacak. altı on iki daha A'yı on sekiz olarak bulacağım. Tan teta'dan da şöyle on iki bölü sekiz tan teta değeri şu on iki bölü sekiz eşittir A bölü on iki deyip yüz kırk dört eşittir sekiz A. on sekiz kere sekiz yüz kırk dörttür. Cevabımız C olacak diyebilirim. iki üç farklı yöntemle sonuca ulaşabiliyorum. Evet, dokuzun cevabı C olacak. Geldik testimizin son sorusuna.
Şekildeki dairesel pistin A ve B noktalarından aynı anda hareket eden iki araçtan A'dakinin hızı B'dekinin hızının iki katıdır. Yani A'dakinin hızı iki V iken B'dekinin hızı V imiş. Bu iki araç kırmızı oklar yönünde giderlerse iki. Yani kırmızı oklar kendi üzerindeki e, şu yönlerde giderlerse iki. Bu yönlerde bir gönderelim. Birbirlerine doğru gittikleri için hızlar toplamını esas alacağım. Hızlar toplamı iki V artı V üç V'dir. iki dakikada ne kadar yol gider? altı V kadar yol gider. Yani şu mesafe A B arasındaki şu küçük yayın uzunluğu altı V imiş. Peki mavi oklar yönünde giderlerse, mavi oklar yönünde giderlerse yine zıt yönde gitmiş oluyorlar. Birbirlerine doğru ilerliyorlar. Hızlar toplamını alacağım yine üç V, üç ile çarpacağım. dokuz V bulacağım. Şu mesafe, yani şuradan itibaren şu yayın uzunluğu da dokuz V imiş. Araçların hızları iki V, V, mesafe uzunlukları altı V, dokuz V. Elimde her şey var. Şimdi soru bize neyi soruyor? Buna göre A'daki araç mavi, B'deki araç kırmızı ok yönünde giderse bu iki araç kaç dakika sonra karşılaşır? E bakalım. A'daki araç şu yönde gidiyor. B'deki araç da şu yönde gidiyor. Bunlardan hangisi daha hızlı? Soldaki daha hızlı. Ee, bu sefer hızlar farkını alacağım. Ee, şöyle yapıyorum. Ee, V eksilteyim, bunun hızını sıfır yapıp sabitleyeyim. Bunun hızını da V yapayım. Hani iki V'den V çıktı, V kaldı. Şimdi V hızındaki bir araç gelecek tam şuraya, diğer aracı yakalaması için buraya gelmesi gerekiyor. Hızını sıfır yaptığım için araç yerinden kıpırdayamıyor. Olayı daha rahat takip ediyorum. Bu mesafe uzunluğu ne? dokuz V. Hızı V olan bir araç dokuz V'lik bir yolu ne kadar sürede gider? E, dokuz dakikada gider. Cevabımız B olacak. Dairesel pist sorularında e, daha evvel söylemiştim bir önceki testte, bir daha söyleyeceğim. E, konu anlatımı ekledim. Orada da vurgu yaptım. Örnekler yaptım. Bunu kullanmanızı öneriyorum. Birbirlerine doğru gitmelerinde bu iki hızın toplamı. Aynı yönde gitmelerinde bu iki hızın farkını alırsanız eğer araçlardan birinin hızını sıfır yapmış olursunuz. Özellikle dairesel pist, çembersel pist sorularında araçların karşılaşma anını çok rahat hesaplarsınız. Evet, umarım anlaşılmıştır.